Yuhlanmayla alkış arasında bariz farklar yok. Reaksiyon farklı olsa da eylemin biri kutlama, diğeri ise yermek için sergileniyor. Heath Ledger tam olarak bu çizgiyi delip geçerken aramızdan ayrıldı. Sizlere Ledger hakkında ansiklopedik bilgiler verip vaktinizi çalmak yerine onun sahiplendiği Joker rolüyle hayata vedasını, son sahnesini anlatacağım. Christopher Nolan dönemin yükselen yönetmenlerinden biriyken Batman Başlıyor filmiyle beğeni toplamış, olumlu yorumlar almıştı. Filmin sonundaki göndermeyle birlikte bir sonraki filmde göreceğimiz kötü karakterlerden birini de öğrenmiştik. O bildiğimiz üzere Joker'di. Joker rolü için seçtiği isim ise sosyal medyanın kurduğu Engizisyon Mahkemesi'nde adeta idam edildi. O isim hazin sonuna birazdan mercek tutacağım Joker'e hayat veren Heath Ledger'di. Çizgi romana gönül verenler bilir ki Joker kaosu, Batman düzeni temsil ediyor. Ledger'ı duyduklarında Joker'e yakışır bir tepki verdiler, bir kaos oluşturdular. Bunun en büyük nedeni ise Ledger'ın filmografisiydi. Televizyonlarda, sosyal medyada geçmiş performansları acımasızca eleştirildi. Sinema dünyası onun notunu çoktan vermişti. E bir de öncesi var. bin dokuz yüz seksen dokuzda yönetmen koltuğunda Tim Burton'ın oturduğu Batman filminde Joker'e Jack Nicholson hayat vermişti. Bu rol o kadar büyüktü ki Ledger bunun altında eziliyordu. Hep bir tartışma vardı. Ledger onun seviyesine yaklaşamaz. Gerek yorumlar, gerek yaratılan atmosfer bu denliyken Christopher Nolan bildiğini yaptı ve kararından geri adım atmadı. Peki ya Nolan haklı mıydı? Bugün bu sorunun cevabını hepimiz biliyoruz. Dark Knight gelmiş geçmiş en iyi filmlerden biri. Peki ya o güne gidersek? O dönem Heath Ledger rolünü o kadar benimsedi ki Joker imajını tamamen kendisi yarattı. Çizgi romanlardaki Joker karakterini ilmek ilmek işlerken geçmiş Joker performanslarından ayrıca çeşitli yapımlardan ilhamlar aldı. En büyük ilham kaynağı ise bin dokuz yüz doksan dört yapımı Karga filmindeki Eric Draven karakteriydi. Hem görüntü hem davranışsal olarak bu filmden birçok referans aldı. Bazı sahneler neredeyse birebir çekildi. Ayrıca buraya bir minik bilgi ekleyeyim. Ledger, Joker makyajını evinde kendi yaparak Nolan'a gitti. Nolan da bu görüntüyü sevince bildiğimiz Joker görüntüsü ortaya çıktı. Tabii ki burada değinmem gereken bir diğer unsur da Christopher Nolan. Bugün bu kadar büyük bir oyunculuk performansını izlediysek ve değerlendirebiliyorsak burada Nolan'ın da payını vermemiz gerekiyor. Açık fikirli bir yönetmen, oyuncuların fikirlerine saygı duyuyor, doğaçlanan sahnelerdeki performansları değerlendirip filmlerinde sık sık yer veriyor.
Ledger'a geri dönersek. Dark Knight setindeki birçok oyuncu, birçok set çalışanı Ledger'dan çok fazla çekiniyor, çok fazla korkuyorlardı. Rolü o kadar benimsemişti ki doğaçlamadığı sahne sayısı neredeyse metinden daha azdı. Film iki bin sekiz yılında çıkışını yaptı, gelmiş geçmiş en iyi filmlerden biri olmayı başardı. E tabi bugün filmi artısıyla eksisiyle değerlendirebiliriz. Şüphesiz eksisiyle değerlendiremeyeceğimiz bir şey var ki o da Joker performansı. Oyunculuk tarihinin en ikonik işlerinden biri. Şöyle düşünebilirsiniz. Filmde Joker'in ekran süresi yirmi yirmi beş dakika arası. Fakat bütün filmde o kadar etkili oynuyor ki her sahnede varlığını hissettiriyor. Filmden çıkıp gerçekliğe döndüğümüzde Ledger filmden sonra rolden bir türlü çıkamayıp Joker olmaya devam etti diyebiliriz. Tabii ki o gün orada değildik. Bunu yaşamadık. Bu bir söylenti. Fakat ölüm biçimi ve ölmeden önce Joker fontuyla yazılmış bye bye mesajı bize bu argümanları kanıtlar niteliğinde. O dönem düzenli kullandığı ilaçları karıştırıp içen Ledger yaşamına son verdi ve dünyaya altın imzasını atıp gitti. iki bin dokuz yılında sahnede olmasa bile ruhuyla alkışlar ve gözyaşları arasında en iyi yardımcı erkek Oscar oyuncu ödülünü aldı. Hep düşündüğüm bir konu şu. Acaba yaşasaydı sonraki Joker performansı nasıl olurdu? Nasıl bir oyunculuk performansı sergilerdi? Bütün bu sorular yarım kaldı. Buruk, çok buruk bir veda.